Çapkın bir erkekse ama siz yine de onu kendinize bağlamak istiyorsanız, yani en azından bir farkım olsun, iz bırakan bir kadın olayım ya da bana bağlansın diyorsanız bu üç öneriyi kesinlikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. 1. Hayatımda sadece sen varsın sendromuna girme. Şimdi arkadaşlar, bir ilişkiye başladığımız zaman karşımızdaki insana güvenmek istiyoruz. Dolayısıyla karşı tarafa da güven vermek istiyoruz. Bunda hiçbir sorun yok. Ama size şu şekilde bahsetmek istiyorum bu durumdan. Karşı tarafa güven vermek istediğimiz için hayatımızda sanki ondan başka bizimle ilgilenen hiç kimse yokmuş gibi yansıtıyoruz. İşte asıl sorun burada başlıyor. Hani siz sanıyorsunuz ki ne kadar sadece hayatımda o varmış gibi davranırsam, başkası benimle ilgilenmiyormuş gibi davranmazsam o erkek bana daha çok bağlanır, beni daha çok benimser, benimle daha çok ilgilenir. Yanlış arkadaşlar. 2. Bağlı ol ama bağımlı olma. Hiç kimseye bağımlı olmayın. Evet, bağlı olun, ilginizi gösterin, değer verdiğinizi gösterin. Yani hayatınızın merkezine asla o erkeği oturtmayın. Dediğim gibi baskı ve beklenti ilişkinin başında erkekleri en çok kaçıran durumlardan biridir. Hatta çapkın bir erkekse arkasına bakmadan kaçar arkadaşlar. Evet, geldik son maddeye arkadaşlar. 3. Kaybetme korkunu yen, onu ilgiye boğma. Kaybetme korkusu genelde yanlış bağlanma stilinden, geçmiş travmalardan, ailevi travmalardan ve geçmiş kötü tecrübelerden kaynaklanır. Evet, belki bağlanma stilini değiştiremezsin, kötü geçmişini değiştiremezsin, ailevi travmalarını değiştiremezsin ama kendine eğer güvenmiyorsan bunu değiştirebilirsin. Siz kendinize ne kadar güvenirseniz, öyle olmasa bile öyle empoze ederseniz, İnanın kaybetme korkunuz da buna paralel olarak azalır aslında. Peki bu kaybetme korkunuz azaldığında ne oluyor? O insana gidecekmiş gibi her an yapışmazsınız. Onu ilgiye boğmazsınız. Kıskançlık krizleriniz azalır. O insanın özel alanına saygı duymaya başlarsınız. İlgilenmeyecek miyim diyorsanız, evet ilgileneceksiniz arkadaşlar. Ama karşı tarafın sizinle ilgilendiği kadar. Yani ilişkilerde bir alma verme dengesi var ya, bu dengeyi asla bozmayacaksınız. Sizinle ne kadar ilgileniyorsa o kadar ilgileneceksiniz. O ilgilenmediği zamanlarda da kendinize güvenli ve mutlu, pozitif duracaksınız. Çünkü erkekler kendine güvenen ve pozitif kadınları aslında kendilerine yakın bulurlar. Çünkü bu onları her zaman daha iyi hissettirir. Ve erkekler de kendilerini iyi hissettiren kadına bağlanma davranışı gösterirler.